Merhaba bombom severler. Bugün arkadaşlık listesini fixleyeceğiz sizinle. Şimdi arkadaşlık merkezine girdiğimiz zaman burada kız karakter ve erkek karakterler boş olduğunu görüyorsunuz. Bazen tek tük çıkabiliyor ama yine de genel olarak 10 çıkmıyor. Boş çıkıyor. Yani 10 kişiden biri falan çıkıyor arada bir. Onu fixleyeceğiz. SQL tabloya girdiğimizde Marry Info var. Hemen şurada size göstereceğim. Marry Info at dediğimiz zaman şurası ya boştur ya da 3-5 bir şey yazar. Ne olursa olsun hepsini tümünü seçip delete diyeceksiniz. Sileceksiniz yani. Size vereceğim arkadaşlık listesini CTRL-C yapıp yani kopyalayacaksınız. Aynı şekilde yapıştıracaksınız. Tamam, şimdi sonuç almamız biraz uzun sürebilir. Birkaç dakika sürebilir. Biraz bekleyeceksiniz. Kopyala yapıştır yaptıktan sonra otomatik olarak oyuna gelecek. Arkadaşlık merkezi dediğimiz zaman kayıt olan tüm kullanıcılar buraya gelecek. Aynı şekil arkadaş da ekleyebileceksiniz. Mesaj da atabileceksiniz. Bilgi de buradan düzenleniyor. Bunun dışında herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Tamamen fixlenmiş oluyor. Şu an tekrar yeniden bir hesap açalım. Bu da bayan olsun. Arkadaşlık merkezine geldik. Gördüğünüz gibi şunu, bu bizim karakter oluyor. Az önce kurduğumuz. Daha önce kurduğumuz. Şuradan kurduk. Buraya gidelim.